Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Ayıcık. Dur dur, ben söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Aa, Ayıcık nereye gidiyorsun? Yardım et, düştüm. Aa, bir dakika. Kalk. Ay, teşekkürler. Ay, neyse biz gidelim de kahve söylesin. Doğru söylüyorsun, kahve söylese daha iyi olur. Tamam, ben söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Kahve. Şimdi size küçük bir alışveriş yaptım. Onun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar dersler başladı malum. Kış tatili de bitti. O yüzden ben günde bir tane video ancak yükleyebiliyoruz. Sebebi de o ki ben hem musikiye gidiyorum hem English hazırlığına gidiyorum. Yani İngiliz dili hazırlığına gidiyorum. Ve hem de okulda okul, bir de okulda da bir kurs var, oraya yazıldım. O yüzden biraz sorun olabiliyor. Ödevlerimi yapmadan çekebilmiyorum. Yani ne yapayım işte. Ödevlerimi yapmadım, annem izin vermiyor. Söyle ödevlerini yap sonra. Neyse ben gideyim. Tamam canım. İşte açalım. İşte arkadaşlar aldığım şeyler bunlar. Bir Cheetos, bir Ozmo. Ama arkadaşlar Ozmo biraz olduğumda böyle yaptı kardeşim. Çok gıcık ediyor ya. Pardon, küçük kardeşim değil, büyük abi. Böyle bir telefon kılıfı aldım. Onun için de bunun yanına koyacağım. Böyle göstereyim. İşte şimdi siz söyleyeceksiniz telefonun arkasında ne olmuş. Ben anlatayım arkadaşlar. Bunu önce şuraya koyalım. Arkadaşlar ben telefonda çok şey yapamıyorum. Eğer içinizden birinden abonelikten çıktımsa çok özür dilerim. Çünkü benim kardeşim çok yaramaz. Yani nasıl söylesem. Bakın işte şurayı da şöyle küçük yapmıştı. Yani LPS Maya'da vardı ya yaramaz Leloş. İşte onun gibi bir şey. Ondan daha beter. Neyse açalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ortası böyle. Tabii ben ısırmadım, küçük kardeşim ısırdı. Abla biraz ısırayım. Tamam git, ben veririm şimdi sana. Bekle, video çekiyorum. Ha işte böyle bir şey. Şimdi bunu geçiyoruz. Geliyoruz yumurtamıza. Hadi soyalım, soyalım, soyalım. Soyulsana yani. Arkadaş bir tanesi daha vardı. O berbattı yani.
Bir dakika arkadaşlar. Ben buna hem düzenleyeyim hem de yumurta içeyim. Evet arkadaşlar, şeylerimiz böyle. Önce şu kartı göstereyim. Bir dakika. Bende bu var, şu var, şu var, şura var. Şimdi de şu oldu. Bir dakika. Kovboy ve Kızılderililer diye bir şey. Bende arkadaşlar şu var, şu var, şu var. Bir de şu boğa vardı. Bir de bu var. Yani şimdi de o oldu diye. Böyle stickerlar var. Ben stickerları pek sevmiyorum. Söyleyeyim arkadaşlar, yapıştırdım. Bir de yarın görüyorum kardeşimin elinde stickerlar geliyor. Söylüyorum elinde ne yapıyor stickerlar? Söylüyor ki ya bana ne bana ne, aldım işte stickerlarını kopardım diye benimle dalga geçiyor küçük çocuk ya. Of. Yani o yüzden ben stickerları kullanmıyorum açıkçası. Hemen stickerları, ay nerede ya? Ah, işte hemen stickerları çantamın içerisine koyuyorum ve kullanmıyorum. Bir tek gözlük kullanacağım. Hemen ben bunu yapayım. Geleyim. Tamam, işte böyle oldu. Çok şeker oynadı bilirim. Ama aslında bundan kız da olur ya. Çok güzel. Şurası da saç yapalım. Merhaba arkadaşlar. Ben yeniyim. Burada. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha video bitmedi ki. Ha, tamam. O zaman video bitince kanalımıza abone olun. Güzel yorumlar yazın ve beğenin. Daha video bitmedi ki ya. Tamam ya. Uf. Gördük gördük, video bitmedi daha. Bir de arkadaşlar benim ismimi bulursanız lütfen yazın ya. Kız ismi de olabilir, erkek ismi de olabilir. Eğer bundan bir tane daha olsaydı bunu hem kız yapabilirim hem de erkek. İşte böyle erkek. Şunu takınca da kız takabilirim. İşte arkadaşlar şimdi de kız oldu. Şimdi bunu da geçelim arkadaşlar. Şimdi söyleyeceksin burası böyle sallanıyor, kopuyor. Niye? Çünkü arkadaşlar tam yaptığımız zaman bu buraya kalıyor. Ben de yuvasına koyamıyorum o yüzden. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar kılıfa geçmeden önce kinderimizi açalım. Açılmıyor, açılmıyor. İnat. İnatkar ya.
Şunu da alalım. Bir dakika arkadaşlar. Ama üf ya. Hep aynı şey çıkıyor. Bıktım bundan. <laughs> Ama çok şekerliydi. Yani bir kere ne olur şunlardan çıksın. İlla bunu da bulma bir kardeş yapacağım diye. Mesela şu çıksa, şu çıksa, hatta maymun çıksın. Ama şu çıkmasın artık. 3 tane var, dördüncü oldu ya. Şu da çıkabilir, şu da çıkabilir ya. Niye çıkıyor? Hı. Hem de burada 1 TL 40 ay 40 ne bileyim neydi unuttum işte ya. Uf, çok kötü. Hiç sevinmedim arkadaşlar. Tamam biliyorum çok güzel, çok şirin de bazılarınız beğenebilirsiniz ama ben de beğeniyorum aslında. Ama yani her sefer aynı şey çıkarsa çoğu miniş daha iyi ya. Ne yapalım işte Azerbaycan'da miniş falan satmıyorlar. Geçelim. İşte arkadaşlar sonuncumuz bu. Ben bunu takayım göstereceğim. İşte arkadaşlar gerçekte telefonumun kılıfı böyle. Şimdi yeni kılıf takalım. Sonunda arkadaşlar takabildim işte böyle. De Samsung firmasının bir ürünü. Neyse arkadaşlar artık videomu bitiriyorum. Ve arkadaşlar bir duyuru yapıyorum. Arkadaşlar eğer abonem 10 veya 5 olursa onun için bir tane video çekeceğim. Lütfen benden arkadaşlarınıza bahsedin. Güzel yorumlar yazın. Ve bu arada benim tam 10 yaşım var. 2005 senesinde dünyaya geldim. Ve burcum kız burcu. Yılım da horoz yılı. Yani söyleyeceksiniz ki biraz kabasındır nedir ama aslında değil. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Video çok uzadı.